Motorcu Muhabbetinden merhaba.
Bugün motovlog yapıyoruz. Motovlog nasıl yapılır biraz onunla ilgili konuşacağım. Çünkü bir sürü yeni arkadaş var motovloga başlamak isteyen. Bana çok güzel mesajlar atıyorlar. Hem onları aydınlatmak hem de bu işle ilgili merak edilen bir şeyler varsa onları anlatmak istiyorum. Şimdi motovlog nasıl yapılır diye bir video çekmek isterdim ancak bu mümkün değil çünkü motovlogun bir şekli yok. Motovlogun bir sürü şekli var. Çünkü motovlogun birinci ve en büyük özelliği kişisel olması. Kişisel paylaşımlarda bulunması ve herkes farklı e, düşüncelere sahiptir. Bunları da kendi vlogunda paylaştığı sürece farklı bir şeyler ortaya çıkacaktır. O yüzden doğru bir yolu maalesef yok bu işin. Ama ben ne yapıyorum? Neler yapmaya çalışıyorum? Ve takip ettiğim yolla ilgili biraz size bilgiler vereceğim. En azından kafanızda fikir oluşsun. Şimdi motovlog yapmak için tabii ki en başta motorunuz olması gerekiyor. Çünkü motovlogun moto bölümü oradan geliyor. Arabanız varsa araba vlog yaparsınız. Tır vlog yapanlar var. Değişik değişik şeyler. Sonuç olarak vlogu istediğiniz yere bağlayabilirsiniz. Neyle ilgili yapıyorsanız, neyin üstünde ya da neyin etrafında yapıyorsanız onun vlogunu yapıyorsunuzdur. Motorun C C C'ymiş, şekliymiş falan, bunlar çok önemsiz şeyler. Bir sürü mesaj geliyor bana da. İşte scooter'ım var, motovlog yapabilir miyim? yüz yirmi beş C C'm var, motovlog yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsin. Neden yapmıyorsun? Motor, silindir içinde dönen, zincirle herhangi bir tekere iletilen ya da kayışla artık neyse bir araca sahip olduktan sonra istediğin gibi motovlog yapabilirsin. Bu işin şeyi yok, sınırı yok. Her tarzda da motor olur. Scooter'la motovlog yapan adam da var şu anda. Yurt dışında zaten var da şu anda Türkiye'de de var. Scooter'la yapıyorlar, yüz yirmi beşlikle, iki yüz ellilikle. Değişik değişik bir sürü motorlarla bir sürü farklı güzel şeyler çıkaran adamlar var. Gidin ulaşın onlara. Bizim Dral dede adam scooter'la yapıyordu yani. Hala da yapıyor, ara sıra çıkıyor. yüz yirmi beşlikte bir aleti var galiba. yüzlük, yüz yirmi beşlik mi? Scooter da seksenlik olması lazım ha. yüz bile değil, yüz yirmi beş bile değil yani. Sen düşün. yüz yirmi beş ile yapan var, iki yüz elli ile yapan var. Benim en sevdiğim motorla. O yüzden bu işin sonu yok. İsterseniz pizzacı motoruyla bile yaparsınız. Ki burada fikir vermiş olayım hemen. Varsa öyle bir düşüncesi olan pizzacı motoruyla böyle sipariş aralarında <laughs> videolar çekse ben izlerim bak. Net söylüyorum, ben izlerim. Çok da eğlenceli olur bence. Çünkü sonuç olarak müşterilerle uğraşıyor, bir şeyler oluyor falan filan. Çok güzel hikayeler de çıkar ondan. O yüzden izlenesi bir kanal olabilir. Buradan iletiyorum ilgili arkadaşlara.
Şimdi motoru aldıktan sonra önemli bir şey daha var. Bu motoru kullanmayı bilmeniz gerekiyor tabii ki. Daha ilk günden motoru aldıktan sonra motovlog yapmanızı pek önermiyorum. Neden? Çünkü ilk önce motorunuza bir alışın. Motor kullanmayı öğrenin. Çünkü trafikte konuşuyorsunuz. Kamerayı silmeyi unuttum. Trafikte konuştuğunuzda bir şekilde e, dikkatiniz dağılacaktır. Bu dağıldığı sırada sizin toparlamanız da biraz daha zorlaşır. Çünkü ilk başladığınızda motora bütün dikkatinizi motora veriyor olacaksınız ve bazen dikkat edemeyeceksiniz. Yani konuşmasanız bile bazen dikkatiniz dağılacaktır. Vitesler konusunda dağılabilir, işte debriyaj konusunda dağılabilir. Her şey olabilir. O yüzden iyice bir motor kullanmayı öğrenin. Bunu tavsiye ederim. Yani bir, bir beş ay falan böyle motorunuzu kullanın. Artık her şey reflekse bağlansın. Reflekse bağlandıktan sonrası da gelir zaten. Oradan sonrasında problem yaşamazsınız. Motoru kullanmayı da biliyorsunuz. Üçüncü ve en önemli aslında, yani bu üç önemli şey. Kamera. Bir tane kameranız olacak. Ve sesiniz olacak tabii. Yani kamera olup da ses olmazsa olmaz. Ama şöyle bir şey de var. Mesela Royal Jordanian yapıyor. Bir sürü M dört de kısa videolar koyuyordu. İlla da konuşmanız gerekmiyor. Bir şekilde videonuzu çekiyorsanız motor üstünde ya da motorla alakalı, üstüne de konuşabilirsiniz. Veyahut da kısa görüntüler de koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Güzel böyle otuz saniyelik, bir dakikalık videolar koyduğunuz takdirde yine kanalınız izlenecektir. Dediğim gibi bu işin sınırı yok. Yani motorla ilgili bir video çektiğiniz sürece işinize eğer saygı duyuyorsunuz, yani güzel bir şekilde yapmaya çalışıyorsunuz, her türlü izlenecektir o. Sıkıntınız olmasın o konuda yani. Taksi vurmadı, güzel. Onun dışında ne söyleyebilirim? Ha, kameraya geldik. Şimdi kamera konusu ee, biraz teferruatlı bir konu. Onunla ilgili bir sürü mesaj alıyorum. Minimum bütçe nedir motovlog için diye bir soru var. Bu sorunun bir türlü ben kalıbını çıkaramadım. Yani ne denmek istediğini aslında anlayamadım. Hani minimum bütçe ne? Minimum bütçe bir tane motorun olacak. Kameran olacak. E, kamerayı bağlamak için bir kaskın olacak. E, bir de ekipmanın olsa iyi olur sonuç olarak. Yani minimum bütçe bu. Onu da tamamen senin ayarlayacağın bir şey. Yani çok pahalı ekipmanla yaparsan belki beş milyara gelir bu bütçe. Ya da işte ortalama bir şeyle yaparsan idare edecek şekilde ne kadara gelir kafadan bir hesaplasak şöyle. Bir ceket alsan, kask alsan, kamera alsan işte iki, iki liraya falan mı geliyor öyle bir şey? iki buçuğa mı geliyor? Öyle bir şeye bile yapabilirsin.
İşte bir sıkıntı yaşamazsın ondan sonra yani. Burası kilitlendi. Fena kilitlendi. Dönsek mi? Dönmesek. Devam edelim. Yalnız parmaklarım dondu. Ha şunu da söylemem lazım. Böyle havalarda motorunuzu çalıştıracağınız zaman lütfen lütfen size rica ediyorum. Bir suyuna bakın. Suyu düzgün bir su olsun, antifrizli olsun. Donmasın su sonra. Ve motorunuzu ilk açtıktan sonra bir beş dakika çalıştırın. Yani bu e, hararet göstergesi var ya, orada bir ilk çizgiyi görün. Ondan sonra binin. Enjeksiyonlu motorlarda zaten devir her zaman yüksek olur. Oradan anlarsınız. Devir alçalınca kullanmaya başlarsınız. Ben buraya girersem burada patates olurum ya. Bak biri çıkacak kesin buradan. Vay be, çıkmadı. Ondan sonra başınıza bela açmayın. Motorunuz çatlamasın, kırılmasın. Kamera konusuna geri dönecek olursak, şimdi kamera seçeneklerini size ee, söyleyeyim. Ben kendi kameramı, yani GoPro'yu, GoPro iki kullanıyorum bu arada. Sahibinden nokta com'dan ikinci el aldım. Uygun da bir fiyata aldım. beş yüz lira mı ne verdim? Bütün ekipmanlarıyla, dalış kitiyle, ıvırıyla, zıvırıyla, her şeyiyle birlikte. O yüzden hani benim şeyim bu kadara geldi. Kameraya ayırdığım maddi kısım. Onun dışında mikrofon aldım. Mikrofon sıfır doksan sekiz dolardı yanlış hatırlamıyorsam. Çin'den buraya shippingsiz geldi. İlginç yani, o işi de henüz çözmüş değilim. Bilen bir arkadaş bana anlatırsa o iş nasıl oluyor çok memnun olurum. Yani sıfır doksan sekiz dolar kabloya veriyorsunuz. Shipping vermiyorsunuz. Kapınıza geliyor. Yani yan kapıya kargo yollasanız üç lira herhalde bir gideri var. Bildiğim kadarıyla yani yurt dışı falan öyle bir para alıyor. O çok ilginç bir konu. Oraya girersem benim kafa gider şimdi. Onun dışında kamera seçeneğiniz ne var? Sony var. Sony'nin e, A S yüz mü yüz V S mi bir kamerası vardı. Gayet güzel. Açısını çok beğeniyorum onun. Böyle geniş açı çektiği zaman felaket güzel bir çekim yapıyor. Onu kim kullanıyor? Bizden Dral Dede kullanıyor. Ona soru yağmurun e, şey yapabilirsiniz. Soru yağmuruna tutabilirsiniz onu. Gayet de memnun olur kendisi, eminim yani. Onu rahatsız etmek için elimizden gelen her şeyi yapalım lütfen. Didi'ye sahip çıkalım, Didi'ye. Onun dışında S J dört bin kullananlarımız var. Motordan anlamayan adamından tut, motor haydayan adamına kadar S J dört bin kullanıyorlar. Ee, onun dışında Spitfire da sanırım S J dört bin kullanıyordu. O değiştirecek, değiştirdim hatırlamıyorum. Turkish Rider Drift H D kullandı. Onunla ilgili sorunlarınız varsa ona bağlayabilirsiniz. Onu kitleyebilirsiniz.
Onun dışında bir sürü kamera seçenekleri var. Gidin bakın kimler ne kullanıyor. Bir sürü adam bir sürü şey kullanıyor. Size de yol göstermeye çalışırlar. Tabii bunların fiyatları değişiyor. Sony'nin fiyatı biraz yüksekti. Binin üstünde bir fiyatı var sanırım. GoPro üç çıktı. GoPro dört çıktı hatta. üçün fiyatı biraz indi aşağı. Onu seçebilirsiniz. Ama GoPro üç ve dörtte mikrofon girişi yerine U S B girişi var. U S B girişinde şöyle bir sıkıntısı var. Ee, mikrofon takmak istiyorsanız adaptör takmanız gerekiyor oraya. Ondan sonra mikrofon takıyorsunuz. Kask alıyorsunuz. Yine takabiliyorsunuz. S J dört binde maalesef bu yok. S J dört binin kendi mikrofonu var. Orta parmağım gitti. Artık yok. Orta parmak. Geçmiş olsun. Evde çaya bandırırım artık. S J dört binde dediğim gibi eksternal takamıyorsunuz mikrofon. Onun yerine, e, değişik şeyler yapmanız gerekiyor. Mesela bu değişik şeylerden biri telefonunuzla ses kaydetmek. Telefonunuzla kaydettiğiniz sesi daha sonradan S J dört bine aktarıp, aktarmayıp pardon, ikisinin de görüntüsünü aynı programa atıp senkronluyorsunuz. Senkronladıktan sonra da iş kolay oluyor ama senkronu tutturmak biraz zamanınızı alabilir. Alışmak biraz süre sürebilir. Süre alabilir. Ben buradan sahile çıkmak istemiyorum. Biraz daha buraları karıştıralım ya. Evet, böyle bir seçeneğiniz daha var. S J dört bin ile ilgili şöyle bir şey de var. S J dört binin içini açıp e, mikrofon yuvası yerleştirebiliyorsunuz sanırım. E, denildiğine göre. Denildiğine göre değil, hatta bana bir video da yolladılar. Yani yapılıyor şu anda böyle bir şey. Deneyebilirsiniz, neden olmasın? Yani deneyen insanlar illaki vardır. Türkiye'den de vardır. YouTube üzerinden küçük bir araştırma yapıp siz de yapabilirsiniz bunu. Eminim oluyordur. Bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum o konuda. Üstündeki mikrofonu iptal edip birkaç küçük lehim işiyle e, eksternal bir jack girişi koyabiliyorsunuz. Öyle gördüm videoda en azından. Bunu da deneyebilirsiniz eğer ucuza kaçmak istiyorsanız ve e, eliniz bu işlere yatkınsa. Bu yol bitti mi burada? Sanırım. Böyle gideceğiz. Aynen, otopark var. Kamera seçenekleriniz bunlar da sınırlı değil. İnternette, eBay'de bir sürü kamera var. Bir sürü kamera var ama e, bir kısmı fake maalesef. Mesela S J dört bin yazıp aratıyorsunuz. yüz elli tane S J dört bin çıkıyor. Hangisi hakiki hangisi değil anlamak biraz zor oluyor. Onu ben de bilmiyorum. Bana soran arkadaşlara da cevap veremedim çünkü çok benziyorlar birbirlerine. Sanırım sadece S J dört binde üzerinde S J dört bin yazıyor ve çakma olanın kasası biraz daha geniş olması gerekiyor. Bunları okudum bir yerde. Doğruluğunu siz de lütfen test edin. Bakın derim.
Onun dışında kamerayı da geçtik. Kamerayı da buldunuz. Mikrofonla şekil yaptınız. Şimdi mikrofonla kamera setup'ını nasıl yapacaksınız? Onunla ilgili video var. Onun linkini koyarım. Kaskımı tanıttığım videoda hepsini anlatıyorum. İşte neyi nereye koydum, nasıl yaptım. Oradan bir şeyler çıkarabilirsiniz kendinize. Ona bakın. Eğer setup'la ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa. Ee, çeneye bağlamak ve yana takmak gibi iki tane seçeneğiniz var. Şimdi ben yana takmayı tercih ediyorum. Çünkü ben izlediğim motovloggerlarda sevdiğim bir şeydi yana takılması. Çeneye takılınca böyle bir first person olayı hoş olabiliyor ama ee, nedense yanda olması, yani kaskın şu yan kenarını görmek benim hoşuma gidiyor. Yani orada bir insan olduğunu ve insanın konuştuğunu anlamanıza yarıyor. Bu da hoşuma gidiyor. Yani karşımda bir adam var. Böyle havada dolaşan bir kamera yok hissi güzel bence. Kimisi sevmeyebilir. Ama bu kasklarda aslında çoğu kaskta önde hava girişi olduğu için oraya GoPro'nun şeyini, adhesive, o yapışkanını yapıştırmak biraz sıkıntılı oluyor. O yüzden daha çok yanı seçiyorlar herkes. E, kullanması da biraz daha kolay. Ne bileyim, kafanın önünde ağırlık olması. Bilemeyeceğim. Benim kaskımda kamera rüzgara çok direnç göstermiyor belli bir kilometreye kadar. Onu söylemem gerekiyor. Çünkü o belli kilometreden sonra biraz hani geriye doğru çekme oluyordur. Olacaktır. Sonuç olarak bir şey taşıyorsunuz kafanızda ve kaskın aerodinamiğine uygun değil. O yüzden ee, ona şimdiden hazır olun. Ama işte yetmişlerle seksenlerle dolaşacağınız zaman pek bir problem olacağını zannetmiyorum. Hiç bir problem yaşamazsınız. Kamerasına göre de değişir. Mesela Sony'nin ince uzun kamerası var. Rüzgar direnci diye bir şey yok. Akıyor gidiyor alet yani. Alet yanınızda uçuyor. Arada biraz da boşluk bırakıyorsunuz kaskla. Hiç sizi geri çekmiyor. Mutlu mesut çekim yapıyorsunuz onunla beraber. Ee, bu işte böyle. Nereye takıp ne yapacağınız işi. Onun dışında bir tane edit programı bulacaksınız kendinize. Alıştığınız ya da sıfırdan başlıyorsanız. Bizim Premiere kullanan adamlar var. Çok beğeniyorlar. Gerçekten de güzel bir program. Onun dışında Movie Maker'la yapan insanla tanıştım. İşini güzel yapıyor ama yani. Hiç Movie Maker'lık bir şey göstermiyor. Havası yok çektiği videoların. Yanıp sönen kırmızı. Dikkat et, gömerler kırmızısı. İyi de gömerler bize burada ha. Şuradan kaçam. Ha. Ben Lightworks kullanıyorum. Ee, Lightworks bedava program, daha önce de söylemiştim. Lightworks ile ilgili büyük ihtimal bir video çekeceğim çünkü kullanması gerçekten zor bir program. Yani ilk başladığınızda kafayı yedirtiyor. Yani birkaç kere böyle masa ve bilgisayar yumrukladığım oldu. Ama ondan sonra alıştıktan sonra aslında ne kadar basit bir program olduğunu anlıyorsunuz. Aslında sırf sizi uğraştırmamak için yapılmış bir program.
Teşekkürler taksici abim. Ona da alıştıktan sonra, çünkü gözümüz her zaman böyle hep Edius gibi, efendime söyleyeyim After Effects gibi programlara alıştığından böyle çok basit program gelince biraz yabansıyoruz. Doğru kelime buysa. Ama hiç öyle yapmaya gerek yokmuş. Aslında çok basit programmış. Onu da sonradan anlıyorsunuz. Onunla ilgili de video çekeceğiz inşallah. Şimdi bana kalırsa iki çeşit ee, vlog var. Editli ve editsiz. Şimdi ben mümkün olduğunca editsiz yapmaya çalışıyorum fark ettiyseniz. Videolarımın çoğu, yani mesela şu anda altmış video mu oldu? Kaç video oldu bilmiyorum. Ya elli beşi büyük ihtimal editsizdir. Editsiz dediğim hani böyle uçan kaçan yazılar koyuyorum, efendime söyleyeyim. Şeyler, resimler, mesimler çıkıyor ama konuşmalarımı editlemiyorum. Yani kesmiyorum. Bir kere de başlatıp bir kere de bitiriyorum. Şimdi bu çok şaşırtıcıydı benim için çünkü ben normalde öyle konuşkan bir adam değilim. Yani toplum içinde pek konuşmayı seven bir adam değilim. Antisosyal diye tanımlayabilirsiniz bazı durumlarda beni. Ama bu kamerayı açtıktan sonra nedense ben de bir açılıyorum ve konuşmaya başlıyorum. Demek ki konuşmaya ihtiyacım varmış. Ve karşımda insan olunca nedense konuşmak zorlaşıyor benim için ya. Sebebini pek bilmiyorum ama öyle oluyor yani. Ben o yüzden tek çekim yapmayı tercih ediyorum. Daha bir doğal olduğuna inanıyorum yani. Zevkli oluyor tek çekim yapmak. Ee, aa böyle hatalar matalar. Biraz samimiyet e, göstergesi benim için. Ya da editli yapabilirsiniz. Uzun video çekmeyi seviyorsunuzdur mesela. Uzun yol yapacaksınızdır. Ya da aklınızda bir konuşacağınız bir konu yoktur. Öyle gelişine konuşuyorsunuzdur. O zaman editli yapabilirsiniz ama edit konusunda da biraz çalışma yapmanız gerekiyor. Böyle kelimeleri yarıda kesmemek için. Yani tam kelime ile konuşmuşsunuzdur ama editte yarıda keserseniz o zaman hoş gözükmüyor ya da çok ara vermemeniz gerekiyor. Çok ara verilince de çok hoş olmuyor. O zaman da böyle bekliyorlar ee, bir sonraki cümle ne zaman gelecek gibi. O da insanı biraz baydırabilir. Bunlara dikkat edin. Rica ediyorum. İleride güzel bir kanal sahibi olmak istiyorsanız dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. İlk başta hata yapacaksınız. Emin olun hata yapacaksınız. Ben bu kanalı açtığımda on iki tane videom vardı. Açtıktan sonra yedisini sildim yani. Düşün. Dedim ki ben ne, ne kadar saçmalamışım ya. Hani bu kadar saçmalayacağımı hiç düşünmüyordum. Ki saçmalamışım. O yüzden yedisini silmek durumunda kaldım.
İyi ki de silmişim. Hoşuma gitmemişti zaten. Siz de video çektikten sonra tavsiyem üç, isterseniz beş kere izleyin. Videoyu beş kere izleyin aga. Bir beğenin videoyu. Nerede ne yapacaksınız? Hatalarınız var mı? İşte ekleyeceğiniz resimler, ekleyeceğiniz videolar var mıydı? Ve atlamadan izleyin. Ha güzel olmuş burası deyip devam etmeyin. Sonuna kadar izleyin. Ben de bu taraftan gideyim. Gitmeyeyim. Diğer taraftan gideyim ben. Diğer taraf ağaçlık mağaçlık güzeldi. Kendi çektiğiniz videoyu izleyin. Ve içinize sinsin. Beğenin. Online olduktan sonra anam bu ne olmuş şeyi hiç hoş değil. Çünkü iki gigabayt video yüklüyorsunuz sabaha kadar. sekiz saat yükleniyor video. Koyduktan sonra diyorsunuz ki eyvah, video aslında iki dakikaydı. Geri kalan yirmi beş dakika siyah ekran. Hadi bakalım ondan sonra. Başıma geldi, oradan biliyorum. Sizi de uyarıyorum bu konuda yani. Ayık olun. Böyle videolarla karşılaşmayın. Ben de kamerayı bol bol sileyim. Eminim kar tutuyordur bu kamera. Bura nereye çıktı? Hiçbir fikrim yok. Bunun dışında size çok büyük bir tavsiyem var. Motovlog kanallarını illaki tav- takip ediyorsunuzdur. Bu takip ettiğiniz kanallarda neyi beğenip neyi beğenmediğinizi yazın. Mesela ben e, bu motovlog işine başlamadan önce yaklaşık bir iki sene boyunca çok aktif şekilde motovlog izliyordum. Çok da beğenerek izliyordum. Ve o şekilde karar verdim, yapmak istedim. Yani iki sene düşündüm abi nasıl yapsak, ne etsek, olur mu olmaz mı? Ve bir sürü büyük motovlogger'la da konuştum. Mesaj attım. Sağ olsunlar hepsi de cevap verdiler bana. Chase on Two Wheels'la çok konuştuk. Yami R six'e mesaj attım. Downshift sağ olsun bana birkaç güzel fikir verdi. Sanırım Motonasty ile henüz konuşmadık. Onun dışında Six Foot Four'la bayağı konuştuk. Bunların hepsi yani çok büyük adamlar. Helal olsun ama yine de bütün mesajlara cevap veriyorlar. Eğer İngilizceniz yeterliyse o herifleri de sıkıştırın, tavsiye ederim yani. Adamlar seve seve size motovlogla ilgili bir, bir şeyler katmak isterler. Sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeyleri not alın bir kağıda. Ne seviyorsunuz, ne sevmiyorsunuz ve bu şekilde kendi şeyinizi yaratın, tarzınızı yaratın. Motovlog kesinlikle ve kesinlikle söylüyorum size para kazanılmak için yapılacak bir şey değil. Tamamen hobi olması gerekiyor. Neden? Çünkü para kazanmıyorsunuz. Burada soran arkadaş varsa açık açık söyleyeyim. Para kazanmıyorsun aga. Ben bu kadar bak kaç aydır yapıyorum. Motoruma daha yağ alamadım. Net söylüyorum. Motoruma daha yeni Hani şey de değil, dört litre de bahsetmiyorum. Yani bir kutu yağ alamadım. O yüzden sen bu işi yapmayı düşünüyorsan parayı gözden çıkaracağım. Para için yapılmaz bu iş. Hobi olarak yapacağım. Para için yaparsan zaten olayın biraz boyutu değişiyor ya. Hani rating kovalama şeylerini biliyorsunuzdur. Hiç hoş değil ortaya çıkan görüntüler. O yüzden para için yapmayın. Hobi olarak yapın. Kendinizi yansıtın. İzleyen izlesin, izlemeyen izlemesin. Sonra eleştiriler meleştiriler havada uçuşuyor. Hiç hoş şeyler değil bunlar. Ben bayağı aşağı bakıyormuşum, onu fark ettim. İnşallah videonun çoğu böyle yerde geçmiyordur. Kar gelmesin diye rüzgarlığımı kullanıyorum. Burun gitti. Parmaklar gitti. Benim bu havada dışarıda ne işim var? Allah'ını seversen ya. Yapacak bir şey yok. İşimizi halledip evimize döneceğiz hemen. Evet, başka motovlogla ilgili söylemem gereken bir şey var mı? Bir düşüneyim. Yani bu kaç madde saydım? altı madde mi saydım? yedi madde mi ne saydım? Bunları hep kendinize göre yaparsanız hiç kimseyi kopyalamaya çalışmayın. Kopyalamak derken illa konuştuğu şeylerle ilgili demiyorum. Hani kullandığı kameralar, ne bileyim kullandığı motor bilmem ne. Ben onu seviyorum, aynısını yapacağım. Herkes izliyor onu, ben de yaparsam beni de izlerler diye bir olay yok. İnsanlar farklı bir şeyler arıyor. O yüzden ben size yardım ediyorum zaten. Elimden geldiğince yeni adamlar çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü adamlar farklı. Kimse birbirine benzemiyor. Farklı insan çıktıkça insanların da motosikletle ilgili düşünceleri değişiyor. Çünkü bende beğenmediği bir e, şeyi, konuyu ya da özelliği başka bir insanda bulabiliyor. İstediği şekilde bulabiliyor. Ve bu da onu bir şekilde yine motosiklete yönlendiriyor. Benim de istediğim bir şey bu tabii. İnsan yok. Yine de bu videodan sonra eğer merak ettiğiniz bir şeyler varsa yazmayı, çizmeyi unutmayın. İster Facebook'tan, ister mail şeklinde. Instagram'dan mesaj atan arkadaşlar da var. Çok ilginç <laughs> şeyler buluyorlar. <laughs> Mesaj atmak için bahaneler ve resimler buluyorlar. Onlara da şimdiden teşekkür ediyorum. Intro videolarınızı bekliyorum hala. Bu videonun başında zaten görmüşsünüzdür. O videoyu ya Facebook'tan atabilirsiniz ya da motorcumuhabbeti at gmail nokta com'a atabilirsiniz. Bir sonraki bölümün başında kendinizi görmek istiyorsanız. Başka diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Baylar, bayanlar, motorcu muhabbetinden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beğenin, paylaşın, abone olun. Muhabbete katılın. Görüşmek üzere.
Hiçbir yere değdirmeden şey yapalım. Bu arada uyarmam gereken bir konu var.
Çok istedi, kusura bakmayın.
Siyah istediği her yere değebilir. Çünkü şasinin üzerinde topraklama vardır.
İlla ki eleştiri olacaktır.
Siyah yani eksi bütün şasinin üstünde dolaşır.
O yüzden mümkün olduğunca özel hayatımı kendime bırakıyorum. Motorcu muhabbetini de tamamen size ayırıyorum.
Ama artı dolaşmaz. O yüzden artı ile herhangi bir şasinin bir yerine dokunduğunuzda kıvılcım çıkacaktır.
Bunlar iki ayrı hayat. İkisi de birbirinden çalsın istemiyorum.
Korkmayın. Şimdi bağlayalım bakalım.
Ama istediğim bir şey var.